Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün olmuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesaplaşmada kuzenim oynayacak. Evet, ilk oynamak istiyorum. Bakalım nasıl oynayacak. Ben değil, kuzenim oynayacak. Evet, kuzenime veriyorum telefonu şu an. Ama konuşmak istemediği için bir ses merhaba de. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ama lütfen. Tamam. Evet, bir kuzenim daha da var. Sen de merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Evet, kuzenime veriyorum ve oynayacak. Vay, daha demin yenildi. 2 saniyeliğine.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Evet arkadaşlar, ben keşke tüm karakterleri almasaydım. Evet, size bir kanıtım olacak.
A gentle voice calling from afar that lifts me up.
Yemin Allah bana çarpsın. Ben Omega kutudan Kenji'yi aldım. Hatta Kenji'ye
One day I know I'll learn to spread my
Wasabi!
bunu alıyorum.
wings and I rise into the sky.
Evet, tamam.
I come out and soar across the
Evet arkadaşlar, param bayağı.
Only my heart is stronger than my blade.
İstediğimi alabiliyorum.
Hile açmış hile.
Hem zaten biliyorlar. Evet arkadaşlar, bu biliyor.
The weak are meat, the strong eat.
Herkes bilebilir. Nus problem.
Wasabi!
Yani Nus problem
When our hearts and souls unite, young hearts are meant to be
ya. Yani
Fly like an eagle.
Within
arkadaşlar beni birisi direkt davet etti.
young angels are meant to shine a light.
Mortis'ten kaç. Nasıl? Oğlum Mortis'ten kaç da abartmayın lan. Takımdan atıldım. Oraya
Ve sırada abone oluyorsun ama.
Zaten. Evet. Aa, sonra bakıyor. Neyse. O silah. Arkadaşlar ben Rosa. Neyse bir çıktı. Arkadaşlar ben de VS Kenji'nin gelen adam söylemek.
Arkadaşlar bu değil. Ben hilesiz Brawl Stars'a geçeceğiz. Hilesiz Brawl Stars'a geçelim şöyle. Birlikte. Evet, diğer kuzenimiz duymadınız. Evet, sana merhaba devam. Yine.
Merhaba.
Evet, yine merhaba dedim. Evet arkadaşlar, bu da benim hilesiz Brawl Stars'ım.
I could do this if I wanted to.
Yeni bir tane şey ama hiç bir yanıt vermeyeceğim ama. Tabii ki de. Ve siz de bana destek olursanız çok sevinirim. Ama ilk önce bir bana bu kodu okutun, tarayın.
<laughs> Hold me here's a stick. I'm going in.
Arkadaşlar olarak ekleyebilirsiniz beni. Buradan da yapabilirsiniz. Mekterlup Toxic Efe. Kurum tarihim 2025 ve en fazla oyuncu, yani en çok kupa Ali ile 808 kupa olarak
Oh, your scream is cute. Do it again.
Biz bunu oynuyoruz.
biliniyor arkadaşlar.
LOL.
Edgar'da ikinci, tabi Edgar bir olan yoktur kardeşim. Edgar'la herkes iyi oluyor. <coughs> Sevmedi. <coughs> Arkadaşlar bayağı geberiyorum. Yani burada bir like atarsınız ya. Geberiyorum burada ben. Görüyorsunuz bak. Oğlum adam bile öldü. Neyse. Kulübüme gelin lan, kulübüm.
Ağaç yok, ağaç yok. Paran yok, tel yok. Tel yok, paran yok.
Evet arkadaşlar.
Ben yok, ben yok. Ne ne?
Arkadaşlar burada kulübüm de var. Yani. İsteyen gelsin. İsteyen gelmesin. Bir tane kulübü şikayet edeceğim. Bir tane kulübü bedava şikayet edelim. <laughs> Edeyim mi?
Evet.
Ettim. Çünkü burada benim düşmanım varmış.
Feel the surge!
İslam diyor. Ne alaka? Bana küfür etmişti şeref. Nereden mi biliyorsun? Karşıma çıktı dostum. Evet, ben sana söylemek istemiyordum. Ne ala? Ha bir de. Ha bir de bir de. Ha. Neyse pardon, o kadar hayvancalık davranınca insan kendini tutamıyor. Oyuna daldırıyoruz. Acaba kim kazanacak? Tabii ki biz, değil mi? Bir daha öyle bir şey deme. Orada.
I could do this if I wanted to.
Dedim bir dakika ölür.
Ya öyle sen diyorsun da. Sonra bir dakika ölürsem götümü açıyor. Şaka yaptım, şaka. Bili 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 bil pan.
This is so lame.
Şerefsiz. Özel gücüm yok mu? He? Bizim de var.
Get away from me!
Hayırdır birader? Birader sen hayırdır? Allah belanı sana. Seni ben öldüm. Seni kendim öldürürüm bu şeref.
İyi arkadaşlar.
Get away, what?
Şarkı ya.
This is so lame.
Evet. Arkadaşlar bili bili yapmak zorundayım.
Billi billi.
Ama bunu diğer videoda yapacağım. Hepinize bay bay diliyorum. Evet.
Billi billi.
Başka. Senin ananın. Ah! Tamam. Evet arkadaşlar. Bir saniye bir bekle. Şimdi sen eziksin de tamam.
Sen eziksin.
Ne? Sen ne dedin? Senin ananın. Ben var ya. Şimdi başlatmayayım. Tamam arkadaşlar.